Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle yine bir Xiaomi ürünüyle birlikteyim. Bunu geçtiğimiz aylarda zaten deneme videolarını çekmiştim, kutu açılışı vesaire. Yine kanalımda bulabilirsiniz. Bu sefer niye buradayım? Buna kardeş aldık arkadaşlar. Bunu neden yaptık derseniz, şimdi fiyat performansı olarak gayet memnun olduğumuz bir ürün. Dolayısıyla otuz wattlık ses çıkışı da gayet hoşumuza gitti ve kaliteli bir ürün olduğunu zaten önceki videolarda söylemiştim. Şimdi bunun T W S özelliğini, yani stereo çalabilmesi için olan ikinci cihazını da almış olduk. Şimdi bunun kutu açılışını zaten, e, yapmama gerek kalmayacak çünkü sadece mavi rengi. Önceki videolarımda kutu açılışını görebilirsiniz bu ürünün. Şimdi ikincisini hemen ürünü kutudan çıkartıyorum. Şimdi öbür ürünümüz de burada. Şimdi birebir aynı. Sadece renk farkı var zaten söylediğim gibi. Şimdi burada, e, neye yer vereceğim derseniz bir de ön değerleme yapacağım tabii ki. Şimdi biz bu cihazı arkadaşlar, yani kırmızı olanı bin yedi yüz civarına almıştık sanırım birkaç ay önce. Şu anki fiyatları yine aynı civarda. Bazen bin sekiz yüz, bin dokuz yüz, bazen yine bin yedi yüz elli liraya düşüyor. Yani kampanyaya bağlı. Bir de bir Kasım indirimi olur muhtemelen. Bunu daha da düşüğe alabilme ihtimaliniz var. Biz bunu gittik yine Asya ülkelerinden aldık. Yani bu, e, yani aylık olarak zaten birkaç ürün getiriyorum gidip. Bu da onlardan biri oldu. Şimdi bir genel değerlendirme yapacağım. Çünkü biz bunu zaten öncesinde de-, deneyimlemiştik. E, test etmiştik açıkçası bayağı bir süre. Outdoor'da da indoor'da da, yani ev içinde dışında genel olarak tüm kullanımlarını sağladık. Performansından çok memnunuz. Fiyat performansının zirvesi. Hatta bazı kanallar zaten hoparlör sıralamalarında bunu birinci sıraya koyuyor fiyat performansı olarak. Hatta fiyat performans canavarı olarak adlandıranlar da var. Şimdi ben burada size hani lafı çok uzatmadan, çünkü kutu açılışı zaten vardı, ön incelemesi zaten vardı. T W S özelliğini göstermek istiyorum. Hemen bunun arkasını çeviriyoruz. Yine bunu da. Bir cihazımızın bağlı olması yetiyor. Bunu hemen açıyoruz. Diğer cihazımızı da açıyoruz. Bağlantıyı sağladı zaten bu. Burada bir bağlantımız yok gördüğünüz gibi. Yani bunu telefona veya herhangi bir cihaza bağlamadım daha. Şimdi şu pair tuşuna basıyoruz. Buna da basıyoruz. Ve ikisi birbirine bağlanmış oldu. Bunun sayısını çok daha fazlalaştırabilirsiniz. Ee, yani yanlış hatırlamıyorsam internette yüz civarı yazıyordu. Tabii yüz tane hoparlörü aynı anda birbirine bağlamazsınız ama evde stereo ses almak istediğinizde veya bunu dörtleyip veya altılayıp güzel bir home theater tadında efektler alabilirsiniz.
Şimdi burada e, bunu evde zaten denemeyin arkadaşlar. Neden? Çünkü zaten tanesinin, yani bir tanesinin otuz watt olduğunu varsayarsak hani komşuların aşırı rahatsız olabileceğini öngörebiliyorum. Açıkçası biz de bunu zaten outdoor'da son yani seslerine çıkarttık. Bu ikisi için bir stereo deneyimi yapacağım. Onu e, yine videonun devamına eklerim.